Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi yetmiş dokuz tane karakterim var ve Lily'yi açtım arkadaşlar. Ben Lily'yi aslında yani yüz kredi vardı Lily'yi açma aç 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 Lily'yi aç açmama yüz kredi kalmıştı. İşte ben de şey kasıyordum. Neydi? Buradan işte bunu kasıyordum. Aşamalı kasıyordum. Gümüşte işte gümüşteki gizemli şeyi açtım. Baktım iki yüz kredi çıktı ve Lily'yi aldım maalesef. Onun videosunu yapacaktım. Ben de maalesef aldım ve bugün Lily'yi max işte Lily'yi yükseltip ve deneyeceğiz karakteri. Hadi bak hemen yükseltelim şunu. dokuz seviye yapacağım, bir de aksesuarım falan alacağım. Çok çok şey yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar spora başladım ben de. Evet, böyle şey spora başladım. Kas sporuna, haberiniz olsun. Yargı alırım yani. Kaç oldu? üç bin altın kaldı. Kayboluş bence daha güzel ya. Al. Ben iki bin altına bir de bundan bin altın alıp arkadaşlar, bundan bin altın alıp şey yapacağım. Bak şuradan Colette var ya, Colette. Colette'i vuracağım. Çünkü Colette'in harbi hiper şarjı çok güzel. Bakayım burada var mı lan? Bakayım yakın mı? Yok, yakın değil. Bu arada gördüğünüz gibi altınımız iki bin yirmi, iki yüz yirmi beş altınımız var. İyi baya. Hemen deneyelim bakalım, şuradaki ücretsiz şeyleri de alalım. Bakalım nasıl. Sıfır kupada rahat oluruz da. Hmm, elli dokuz taşa şey düşmüş. Bingo geldi vay. Keşke altına versin kral. Altına versin iyi olurdu. Hemen şundan al. Süper Ender. Lütfen bir altın daha ver. Abi kredi ne yapayım ben ya? iki bin beş yüz son üç yüz kaldı. Neyse hadi şu, şu yumurta ile sıra listesini açalım hadi. Evet, şu anda karakterler bot maalesef ama bakalım işte oynayalım bakalım, zaten önemli olan karakteri denemek. Ses yok var karakterin. Niye? Oğlum bu ne lan? Yakın dövüş mü lan bu? Ama hızlı ha. Dur lan şunu yapmayı unutmuş. Aksesuarı biliyorum bu arada, video başka bazı YouTuber'ların videolarını izlediğim için biliyorum. Ha, çat. Yakında aynı baz gibi şey var bunun. Yakın yakında bazın gibi şey var. İşte ulti şeyi. Vay ananı satayım. Öldürüyor mu? Ulan keseceğim ha. Aga! Oğlum botu öldük lan. <laughs> Oğlum, niye Ender verdin ya? Hep Ender veriyorsun ha. Hadi bir tane daha oynayalım. Bu arada ben karakteri bu haritada iyi değil bu karakter. Haritada bu haritaya göre yani. Bu haritada tabii ki de Brock ya da Gray, Piper, Surge, ne bileyim Surge belki gider. E, şey de gider arkadaşlar. Max de çok iyi gider burada. Max, Leon da gider. Ya oynuyor. Yani burada atıcı karakter, atıcı demişim. Şey karakterler de gider arkadaşlar. O karakter yakından iyi vuruyor yani. Yakın dövüş çok belli. Ultisi var ya güzel. Ultisini ben çok beğendim. Hı. Ultisine girince hemen anasını ağlatar yani. Ama niye ses yok ya? Cordelius'un kardeşi herhalde bu. İşte Cordelius bundan korkuyor herhalde. Aa, ikili ikili vuruyor lan. Aa, babayı iyi vuruyorsun. Bir kaybolalım ya. Ben şu bul gel babuş. Hop hop. Atlama lan. Oğlum öleceğim. Kaybol. Şimdi anlamadığım şey şu karakterin niye sesi yok ya. Hop sen git baba git. Bu arada bana arkadaşlar bir tane daha kostüm çıktı bu arada. Ne çıktı biliyor musunuz? Şey çıktı. Loki Chaser çıktı. Bedava aşamalıdan çıktı. Lan keşke şey çıksaydı ya. Şu Meg'in bir tane kostüm var ya. İsmi neydi onun? Ee, Totem Meg mi ne var? O çok hoşuma gidiyor. Keşke o çıksaydı. Hadi bakalım. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Efsanevi. Ne çıktın? Aga Süper Ranger Brock siyah çıktı. Oğlum keşke Kızıl Surge çıksaydın ya. Of. Nerede? Oğlum ben bro kostüm almama gerek kalmadı ki ya. Şimdi iki tane kostüm var anasını satayım. Ha, iki tane kostüm yani var bunlar. Ben de neyini alayım ki yani, değil mi? Zeus Bro'nu almanın ne anlamı kaldı amına. Bakalım gizemli kostümlerde ne var ona bakalım. Bunda ücretsiz bir şey var mı? Yok, bunu vermiyor bize. Bakalım gizemde ne var? Aga şunu bak. Ya Hırsız Edgar alabilirim ya da Megalodon alırım belki. Ya da Ares Nani. Ares Nani de güzel. Megalodon da çok güzel. Hırsız Edgar ya da Megalodon ya da Ares Nani ya. Hadi bir elde atalım da şu şeyi şey şey yapalım ya. yüz kredi alacakmış. Bir elde atalım.
Aga keşke şey çıksaydı ya. Kızıl Search var ya, o çok güzel kostüm. Ama çıkartacağım onu, vallahi çıkartacağım. İyi ki pembesi çıkmadı. Pembeyi hiç sevmiyorum ya. Karı rengi ama. Aa bak bazı şey gibi. Yeni fark ettim lan. Ben ne diyorum bunun? <laughs> Şurada alalım. Şurada bir tane daha vardı. Alalım. Bunun şeyi çok işe yarıyor ama aksesuarlar. Harbi. Hop sen git babuş. Bu arada bence Cordelius daha güzel lan. Cordelius bana daha güzel yani net. Şimdi siz de diyorsunuz lan sen de bir şey ben ama <laughs> diyorsunuz da. Harbi yani Cordelius daha güzel. Ya bu da güzel ya. Cordelius bence daha güzel. Ama bunun şey kaçma özelliği iyi. Hop hop. Baba yükler. Hop. Oo. Son bir elimizi de attık arkadaşlar. Hemen çatıyı aldık jetonlarımızı. Hemen şuradaki şeyi de alalım. Daha yeni karakter gelmeyecek herhalde. Daha var mı gelmez. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay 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 amigos.